Güzel ama
Bu kanalın gerçekten hayranıyım.
Fakir kız mı, çirkin ama zengin kız mı?
Çirkin ama zengin olan para her şeydir.
Bir durdurur musun abi?
Evet. Parayı yerim.
Durdurur musun?
Durdurdum.
Cevabı önce sen verir misin?
Sevdiğim kadın.
Ah siktir.
Aga be.
Çirkin ama Para her şeydir.
Çirkin ama zengin.
Ondan öyle diyor.
Evet. Parayı yerim. Başka kızlarla. Fark etmez. Pezevenk her şeydir.
Aldatır mısın?
Evet.
Güzel ama fakir kız bence yani. Çünkü güzelliği satın alamazsınız bence. Yani doğal güzelliği satın alamazsınız. Bu kadar yani. Doğal güzellik satın alınmaz.
Bence çirkin ama zengin kız olabilir çünkü yani yaşımız için yani böyle işte fazla sevgilimiz olabilir ve hani birazcık kullanılmaya uygun olduğunu düşünüyorum, o yüzden zengin daha mantıklı bence.
O kalbi yok bunun abi, kalbi yok. Bu şimdi takılacak, eğlenecek, kızlarla göre eğlendirecek. Zaten soyadı kabadayı, çok kabadayı bir adam. O yüzden böyle düşünüyor diye düşünüyorum ben.
Vallahi her ikisi de. Kadınları ayırt etmiyoruz. Kadınları seviyoruz. Her ikisi de olur yani. Nefes alsın değil de öldükten sonra
Çekmişin Moncler şişmeyi.
8 saat sonra bile geçerli yani. Sorun yok. Kolay gelsin.
Çirkin ama zengin bir kız.
Güzel ama fakir bir kız abicim. Abicim iç güzellik daha iyi.
Parasını yerim.
Abi güzel ama fakir kız daha iyi bence. İç güzellik önemli, şey arkadaşım söylediği gibi. Dış güzellik ve iç güzellik daha önemlidir.
Aynen, para yerim.
Parasını yer zaten bu. Pezevenk bu.
Bu arada şerefsiz değilim.
Güzel fakir kız.
Abi nefes alsa yetiyor. Ama biraz insan olsun ya. Hani sevsin beni. Güzeli, çirkini, fakiri, zengini pek ilgimi çekmiyor ama insan olsun öncelikle. Beni sevsin abi. Aynen, tek kriterim.
Ne?
Bana bakıp nefes alması yetiyor.
Hani normal anlamda nefes alması değil, sana bakması.
Tabii.
Tamam.
İşin sırrı orada.
Güzel ama fakir.
Arkada peki sarı mikrofon abinin şakalı çay içme seansını görenler. Bir dakika.
Aynen, tek kriterim.
Ne?
Bana bakıp nefes alması yetiyor.
Hani normal anlamda nefes alması değil, sana bakması.
Tabii.
Tamam.
İşin sırrı orada.
Güzel ama fakir kız.
Bazen güzel ama fakir kızlardan hoşlanıyorum. Bazen de böyle çirkin ama zengin kızlardan hoşlanıyorum. Duruma göre o günkü evet libidona bağlı bir şeydir.
Ligodon.
Libodona.
Yok, güzel fakir kız. Fakir kız, güzel güzel fakir kız. Güzel ama fakir kız.
Çirkin ama zengin olsa?
Bence olmaz. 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 Teşekkür ediyorum. Olmaz.
Güzel ama fakir tercih ederim. Çirkin bir süre sonra bir trafik kazasında
Ya bu arada bu iki kriterli sorulmuş da yani bu dünyada güzel ve zengin kızlar da var yani.
İşte onlar.
Ben tanıyorum hatta bir tane.
Bir yüzünü kaybetse mal varlığı hiçbir şekilde kurtarmaz kendisini.
Aha.
Paranın çözüm olmayacağı yerler var. İnşallah manevi güzellik daha önemli diye düşünüyorum.
Şu ortamda zengin olup çirkin olanı tercih ederim. Şimdi biliyorsun ekonomik sıkıntıları, para çok önemli artık. Yani fizik her şeyi değiştiriyorlar artık boy pos hariç. Her türlü estetik yapılıyor. O açıdan söylüyorum.
Benim fikrim ahlakı iyi olsun yeterli. Ahlak iyi olsun, karakteri iyi olsun yeterli. Ya şimdi çirkin hiç kimse yoktur. O film genel olarak çirkin kız yok. Sadece bakımsız kızlar vardır bence.
Çirkin ama zengin. Estetikle düzeltilir. Düzeltilir.
Çocuğun çirkin olur.
Olsun. Onu da düzeltiriz.
Parayla her şey düzelir diyor.
Evet.
Abi güzel olsun, fakir kız olsun. En azından başımıza kalmaz dediği gibi abimin. Ama zengin olursa bir şey dediğimiz an babasının evine gider.
Bence güzel ama çirkin ama zengin kız günümüze göre uyarlanıyor ama bence güzel ama fakir bir kız çok daha uzun bir evlilik için, daha mutlu bir hayat için daha iyi olur.
Çirkin ama zengin kız.
Neden?
Neden? Güzellik gelip
Çok garip cevaplar geliyor bu arada. Yani.
geçicidir. Zenginlik bakidir diyeceğim ama biraz kıvılcımdan uzak durmak lazım. Derler ya hani zengin güzelliğe bir sivilceye,
Tamam, geçeceğiz GTA'ya. Tamam.
zenginliğe bir kıvılcım yeter. O yüzden kıvılcımdan uzak durmak lazım. O yüzden çirkin ama zengin kız.
Güzel ama fakir kız. Yüreği temiz olsun yeter.
Abi güzellik daha önemli benim için. O yüzden güzel
Kaybettiniz efendim. Katman ve ötesiymiş. Evet yani.
ama fakir. Daha iyi. Evet abi.
Güzel ama fakir ama çirkin kız. Yanlış oldu ya. Abi bir daha tekrar alalım, olmadı. Güzel ama fakir kız.
Neden?
Öyle abi, daha iyi oluyor. Kopmuş, nasıl diyeyim abi sana, <laughs> kendini beğenmiş dediği gibi.
Güzel ama fakir kız. Abi her şey para değil. Bazıları her şeyi parayla halledebileceğini zannediyorlar ama her şey para değil. Para her şeyin anahtarı değil. Para çözüm değil yani. Paradan daha önemli şeyler var.
Mesela?
Chat. Chat'teki kadınlar da yakışıklı ama fakir veya çirkin ama zengin erkek diye düşünsün. Cevap verir misiniz bu soruya? Merak ediyorum.
Çocuk beni yordu. Sanki parası var da konuşuyormuş gibi hissettirdi.
Belki de var.
O zaman doğrudur dayı. Sanmıyorum. Bu ülkede çok insan parası yok.
Oh bu.
Abi.
Yani buna evet para diyorsunuz mesela. Bana bu arada bu iki şık sunulsa ve birini seçmek mecburiyetinde olsam ben de çirkin ama zengini seçerim. Çünkü yani buradaki insanlar şunu söylüyorlar. Her şey para değil abi deyip böyle racon yapıyorlar da her şey güzellik de değil işte, ben de onu söyleyecektim şu an.
Her şey güzellik de değil abi.
Yani nasıl ki para bir olguysa güzellik de bir olgu. En azından para her yerde geçerliliği olan bir şey. Güzellik subjektif bir şey yani. Buna tamamen mantık yoluyla yaklaşırsan her türlü çirkin ama zengini seçersin ki.
Sevgi, dostluk, bunlar gibi şeyler.
Çirkin ama zengin kız.
Neden?
Eğer senin paran varsa sıkıntı
Buradan kazandıkların yetmedi mi kral?
Yazanın nickine baksana sen.
Niki çirkin kral. Oğlum bir şey söyleyeceğim bak. Harbiden söylüyorum bak. Gerçekten.
Adam körlemiş.
yani. <laughs> Neyse demeyeceğim bir şey.
olmuyor yani, isterse istediği kadar fakir olsun. Sen onu yaşatacaksın.
Güzel ama fakir kız. Güzelliği önemli benim için.
Güzel ama fakir kız.
Ama oğlum burada mantıksal bir yargılama yapıyoruz. Ne alaka benim kazandığım parayla? Ne alaka? Ne alaka ya? Ne alaka? Ne alaka?
Bak bak.
Güzel ama fakir. Bilmiyorum ya, her şey para değil.
Egosu olmaz herhalde, öyle düşünüyorum.
Ya güzel ama fakir kız. Güzel çünkü.
<laughs> İşte hayata bu kadar basit bakabilseydim keşke. İşte bu kadar basit bakabilseydim keşke.
Olmaz herhalde, öyle düşünüyorum.
Ya güzel ama fakir kız. Güzel çünkü.
Anladığım şu, güzel ve çirkinle alakası olmaz. Sadece kendi halinle güzel olsun, sevsin, o da onu sever. Paraya önemli olmaz. Güzel olsun, temiz olsun. Geçini çıkar giderler. Adam olsun tabii.
Abi birini seç dedi. Niye böyle
Abi beni ücretli matematik sınavına çalıştırır mısın? Dostum şöyle benim ona vaktim yok ama Discord'da gerçekten matematiği iyi olan insanlar olduğunu ben biliyorum. Esoycuğumdan rica ederiz. Discord'da müsaitliği olan birisi varsa gelir, yapamadığın soruyu falan filan anlatır. Bigi ücretli ders veriyor. Bak Las Matematikas var bizim mesela. Bigi bu arada şeydir. Benim matematik olimpiyatlarından alt devremdir. Matematiğine kefil olabileceğim tek kişi olabilir şu anda yani.
Efendim güzel ama fakir kız mı yoksa çirkin ama zengin kız mı?
Zengin çirkin erkek. Bize fakir lazım, gönlü zengin olur. Havalı olur. Havasından geçilmez.
Ha adamın nicki Las Matematikas bu arada da neyse.
Ama şey olduğu zaman böyle her şeyin kıymetini bilir. Aynen.
Güzel ama fakir kız. Zengini sevmiyorum. Daha iyi. Davul dengi dengine çalar.
<laughs>
Sarı mikrofon.
Çok ilginç bir video bu ya. Bu kanal çok ilginç bir kanal ya.